Merhabalar. Bugün cilt bakımına giderken nasıl hazırlık yaptığımı, yanımda hangi ürünleri götürdüğümü size göstermek istiyorum. Cilt bakımlarında genellikle Absolute setimizi kullanıyoruz. Absolute set bizim de-aging yapan Kral Sejong ödüllü ve Alman dermatoloji ödüllü setimiz. Ama bunu kullanmadan önce cildimizi derinlemesine temizlememiz gerekiyor. Bunun için de Evening Care setle öncelikle cildimizi 4 aşamalı bir şekilde temizliyoruz. Kutuları çok güzel olmasına rağmen taşıma kolaylığı olması açısından kullanım sırasıyla söyleyeyim size. Deep Cleanser, Peeling Gel, Foam Cleanser, köpük temizleyici ve Peel Off Mask'imizi sırasıyla kullanarak cildimizi temizleyeceğiz. Daha sonra da Absolute setimize geçeceğiz. Evde spa etkisini yarattıktan sonra yine kullanım sırasıyla söylüyorum. Toniğimiz. Bize bu 10 yıl gençleşmeyi sağlayan hepimizin bayıldığı mavi ampulümüz. Serumumuz. Losyonumuz. Göz kremimiz ve en son kullanacağımız besleyici kremle setimizi, cilt bakımımızı tamamlayacağız. Bu kullandığımız ürünlerin ara aşamalarında Skin Booster'la ürünlerin cildimizin içerisine titreşimlerle derinlemesine temas etmesini sağlayacağız. Hem de bir masaj etkisi yaratacak, bizi rahatlatacak. Makyaj silme pamuklarını bunun içine koydum. Bu çantamız hazır. Cilt bakımımızı eğlenceli hale getirmek ve saçlarımızı korumak için bizim böyle renkli renkli pufuduk saç bantlarımız var. Onları da yanıma aldım. Üyelerimize bazı promosyonlar hazırlıyorum. Hem ürünleri biraz tanısınlar hem de onlar için bir hediye olsun diye. Bugün yanıma kahve, C vitamini, yaprak deterjan ve tablet bulaşık deterjanı aldım. 10 üyemiz olacağı için 10'ar tane hediyelerimi paketledim. Ve tabii ki işin en önemli kısmı sistemi anlatmak. Yanıma defterimi aldım ki boş bir temiz sayfa açıp onlara binary sistemle nasıl üye eklediğimizi, sistemden nasıl gelir kazanacağımızı anlatacağız. Keyifli bir gün olsun.